Kırkyama eskiye dayandığı zaman tabii tamamen elde yapılan bir el işi türü. Ben de hep elimde yapıyorum. Makine hiç kullanmadan yapıyoruz. Fakat yani dünyada da Türkiye'de de olsun makinede de yapılıyor. Ama bu sektör haline gelmiş, satışı da yapılıyor. Öyle olduğu için zamandan da bir tasarruf kazanılıyor. Fakat ben eskiyi günümüze taşıdığım için hiç makine kullanmıyorum. Çok da zevk alıyorum. Zorluklardan zevk alıyorum. Zor olanı başarmaktan çok mutlu oluyorum. Kırkyamada çok çeşitli işler yapılabilir. Yatak örtüleri, seccadeler, koltuk şalları, masa örtüleri, sehpa örtüleri, giysiler, çantalar, her türlü eşya yapılabilir. Yelekler, bluzlar, her türlü eşya yapılabilir. Ben en çok kırkyamada yelek yapmayı seviyorum. Çünkü onu üzerimde taşımayı çok seviyorum. Kendi yaptığım bir şeyi kullanmayı çok seviyorum. Özellikle pano yapmayı da çok seviyorum. Kendi kültürümüzden bir parçanın evimde sergilenmesi de çok hoşuma gidiyor. Bence kırkyama yapmanın felsefesi hayatımızda tamamlanmamış, eksik kalmış bazı duyguların, bazı olayların kırkyamada parçalarla birleşmiş hali. Ben öyle düşünüyorum ve yapamadığım bazı şeyleri kırkyamada yaptığımı, gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Kırkyama yapmak, bir ürün ortaya çıkartmak bana çok büyük bir zevk veriyor. Bunu ben yaptım demek her şeyden öte bir şey. Ben daha önceleri el sanatlarının çeşitli dallarıyla da ilgilendim.
Fakat son yıllarda işte kırkyama ile ilgilenmemin sebebi bazı işler moda oluyor. Daha sonra onun modası geçiyor. Ama kırkyama yüzyıllardan beri süregelen bir el sanatı. Hatta şimdilerde daha da güçlenerek geldi. Öyle olduğu için kırkyamayı daha çok uygun gördüm. Kırkyamada çoğunlukla kabul edilmiş bazı desenler vardır. O desenlerin hatta isimleri vardır. Türkiye'de ve dünyada hep o isimle anılan bazı kalıplar ve şablonlar vardır. Ben hiç o şablonları kullanmam. Ben yapılmayan işleri yapmayı seviyorum. Onun için genellikle beni ne etkiliyorsa, Türk kültüründe beni ne çok etkiliyorsa onu uygulamayı seviyorum. Selçuklu motiflerini uygulamayı seviyorum. Nasreddin Hoca figürlerini uygulamayı seviyorum. Mevlana'nın hoşgörüsünü kırkyamaya taşımayı seviyorum. Türk kadınının fedakarlığını kırkyamaya taşımayı çok seviyorum. Özgün işler yapmayı seviyorum. Yapılmış bir işi yapmayı, tekrarlamayı hiç sevmiyorum. Bana hiç heyecan vermiyor. Yapıp bitirdikten sonra kendimi çok eleştiririm. Neden ben bunu böyle yaptım? Şurası güzel olmamış, rengi şöyle olmamış derim. Fakat bir iş bittikten sonra, hele de ben bunu 1-2 sene hiç kullanmadıysam, daha sonra çıkardığım zaman bana büyük bir zevk verir. Ne güzel yapmışım, çok güzel olmuş bu derim kendi kendime. Yaptığım ürünleri şimdiye kadar hiç satmadım. Çünkü el emeğine değer biçmek biraz zor bir iş. Biz bir de makine çalışmadığımız için aylar alan işler oluyor. Yani ona nasıl değer biçileceğini ben de bilemiyorum. Aslında tabii ki yani bir işi üretmeyi, ondan sonra onu satıp yeniden yapmayı ben de çok isterim. Fakat şimdiye kadar hiç öyle bir şey olmadı. Bir de kıyabilir miyim ona da bilemiyorum. Türk toplumunda 40 sayısı bir uğur sayılmış. Daha öncelerde Diyelim ki çocuğu yaşamayan bir aile gitmiş, sağlıklı çocuğu olan ailelerden topladığı kumaşlarla bir giysi yapmış, çocuğunun yaşayacağına inanmış. Güzel evlilikler yapan bir kişiden alınan parçalarla yapılan bir eşyayı, bir çeyizi kullanan bir kişinin iyi bir evlilik yapacağına inanılmış. 40 sayısının uğruna inanılmış Türk milletinde. Kırkyama dünyada patchwork olarak bilinmektedir. Fakat yurdumuzda kırkyama değişik isimlerle bilinmektedir. Onlar da kırkyama, kırkpare, yamalı bohça, hanım dilendi, bey beğendi gibi isimleri var. Kırkyamada hedeflerim sonunda daha güzele ulaşmak, Türk kültürünü günümüze ve geleceğe taşımak, kırkyama aracılığıyla da olsa bunu günümüze ve geleceğe taşımak, gençlere tanıtmak, yok olmamasını sağlamak. Daha sonraları da tabii ki yani kıyamıyorum diyorum ama beğenilmek, satmak, bunun üretimini yapmak da güzel bir şey. Yapabileceğim bazı şeylerin üretimini de yapmak isterim. Kursiyerlerime de yaptırmak isterim. Yani Akşehir'imizi bu şekilde tanıtmak isterim. Daha sonraları da yaptığım bu kıyamadığım işlerimi bir müzede sergilemek isterim. Bir müze kurmak isterim. Etnografya müzesi kurmak isterim. Ben size kırkyamayı dilimden geldiği şekilde anlatmaya çalıştım. Ama Cumhuriyet dönemi öğretmenlerinden Zekiye Gülsen hanımefendinin yazmış olduğu, kendi hayatını belirtmiş olduğu Yamalı Bohçam isimli bir şiir var. Kırkyamayı her yönüyle anlatıyor. Ben size o şiiri okuyayım.
Yamalı bohçam, seni tıpkı yaralı ruhuma benzetirim. Her elime alışta başka bir renk seçerim. Fadimem vermişti mavilisini. Ayşe kızdan aldım pembe güllüsünü. Kenar süsü koydum Elif'in fistanından, astarını yaptım nenemin yazmasından. Tanıdın mı? Yollusu da Ali'nin mintanından. Hepsini ekleyip yaptım bir parça, adını koydum yamalı bohça. Onunla sarıp sarmaladım dertlerimi, renkleriyle süsledim kederlerimi. Aç bak, içinde ruhumu bulursun, al en güzel parçası senin olsun.